Hedefli çalışmak artık iş hayatının vazgeçilmezlerinden. Hemen hemen tüm sektörler hedefli çalışıyor. Hedef vermeye, hedefli çalışmaya bir sanat desek yeridir. Peki bu hedefleri nasıl vereceğiz? Hedefleri adetsel hedefler mi vereceğiz, tutarsal hedefler mi vereceğiz? Hedefleri departmanlarda çalışan arkadaşlarımıza kırarak mı vereceğiz ya da departmanlara vereceğiz, onlar mı kendi aralarında dağıtacaklar? Hedefleri verdik diyelim, böyle enflasyonist ortamlarda hedefleri ne sıklıkla revize edeceğiz? Ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir. Bunların hepsi hedeflerin yönetsel kısımları. Bir de hedeflerin teknik kısımları var. Satışları artırmak. Böyle bir hedef çok olası değil. Satışları %45 artırmak. Mesai sonrasında kalarak portföyümüzü tarayacağız diye hedef verdik arkadaşlara. Böyle bir mesai sonrası diye olmaz. 18 ile 19 arası hedefleri bir şekilde gerçekleştirmek için personelin müşterileri aramasını bekleyeceğiz. Böyle verilen hedefler inanın daha gerçekçi, daha ulaşılabilir ve daha ölçülebilir.